Sevgili takipçilerim, 14 Şubat Cuma gününden hepinize merhaba. Tam da Sevgililer Günü. Bu vesileyle sevdiğinizle mutlu yarınlar diliyorum. Beni dinleyen herkesin niyetine fincanımı kapattım ve sizi daha fazla bekletmeden fincanınızı açmak istiyorum. Tabii ki herkese uymayacaktır çıkanlar ya da umduğunuz gibi çıkmayabilir. Ama siz uyanları ve iyi olanı alıp kabul edin. Uyarılarımı da dikkate alın derim. Her ne niyete dinliyorsanız dilde dileğiniz, gönülde muradınız olsun. Bakalım şöyle. Bugün biraz erken bakıyorum. Erken başladım işe, o yüzden erken bitirdim. Sıkıntı tabii ki kenara atılıyor. Bitecek yani. Hiçbir sıkıntı devamlı kalmaz. İki kişinin bir konuşması var. Ama sanki bu konuşma yani böyle çok zevkli bir iki kişi arasında böyle güzel bir konuşma olabilir. Çünkü böyle samimi bir konuşma bu ve aydınlık da var. Ya birisiyle bir şeyleri paylaşıyorsunuz ve biraz ferahlama var, bu yüzden karşıdaki kişi sizin içinizi aydınlatıyor. Bir yandan da yani bir şey gibi çıkmış böyle, ağzı biraz yani minik köpek gibi, yani çok güzel, hoş bir şekilde yani bir dost veya hani sizi sevindirecek bir şey olabilir. Ama bu sizi çok şey yapacak, sanki yüceltecek, sanki bu belki küçük bir şey olabilir ama sizin için çok büyük bir şey ve içinizi ısıtacak diyebilirim.
Bir ayak çıkmış burada ve ayak altında bir şeyler var. Belki bu ufak tefek sorunlar olabilir. Ezip geçeceksiniz bunları. Veya da sorunların dışında istemediğiniz bir şeyler olabilir, kişiler olabilir. Yani bir şeylerin ezilmesi var. İki parçada para çıkacak elinizden. Bir de sanki uçakla bir yere gidecek var sanki ya da gitmiş olabilir. Biraz fincanın dibinde çıkmış ama uçağın ağzı yukarı doğru kalkmış. Aydınlık bir şey için gidilecek ya da gidilen bir yer. Bir de böyle bir şey çıkmış. Hani sevinçle kolunuzu kaldırırsınız ya, bir murat, bir at kafası ama böyle yaşasın der gibi böyle bir şey çıkmış yani. Şurada ağzı falan gözüküyor. Ellerde yani yukarı kaldırmış. Çok da aydınlık çıkmış. Sanki böyle istediğiniz bir şey, muradınız bir şey her şeye rağmen, sıkıntılara rağmen gerçekleşecek. Ama iki parçada bir elinizden para çıkacak ama bu paranın çıkması yani e, sizi fazla bir şeye sokmayacak, sıkıntıya. Çünkü iki parça ayrı ayrı taksit ödenecek, belki taksit olabilir. Ama sanki bu kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez gibi bir şey olacak bu. Yani bir şey için para yatıracaksınız ama e, karşılığı da sizin için çok iyi olacak.
Yine böyle bir birisiyle bu parayla ilgili bir görüşme var. Belki bir bu paranın çıkışı belki de bir dostunuza borç olarak veriyor olabilirsiniz. Veya da siz alabiliyorsunuz. Ama çıkacak bir borç, yani alacak gibi gözükmüyor. Sanki bir dostunuza vereceksiniz bu parayı. Ama dediğim gibi kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez hesabı bir şey gibi gözüküyor. Bu parayı da alıp almayacağınız aslında kısa sürede belki alamayabilirsiniz yani. Ama bir kalabalık, bir eğlenceli bir yer var gibi. Belki de hani bu kişinin bu paraya ihtiyacı bir düğün sebebiyle olabilir. Bir toplantı, bir yani bir kalabalık var. Birisi de yalan söylüyor. Burnu uzamış. Aynı Pinokyo gibi. Ha, bir sürü bir şeyler anlatıyor. Sanki gerçekmiş gibi ama burnu uzuyor, yalan söylüyor. Bir de böyle bir kalabalık var. Çok büyük bir kalabalık bu. Ama bir yere de sanki böyle şey gibi insan sürüsü bir yere doğru gidiyor. Sanki bir yere göç eder gibi. Ama bu göç yani bir kervan gibi ama büyük bir göç. Umarım bu herhangi bir zorluktan dolayı olmaz. Hani doğal afetler ya da beklenmedik bir şey bilmiyorum. Ama büyük bir kalabalık.
Bir de A harfi çıkmış burada. A ve M harfi. Bu şehrin içinde olabilir, bilmiyorum. Ankara olabilir mi bilmiyorum ama çok büyük bir kalabalık. Burada bir de ortada bir para var. Ama herkes bir yerinden çekiştiriyor. Bir hani bir, daha doğrusu eşit paylaşılmıyor sanki de ne koparırsam kar gibi bir şey var burada. Herkes tuttuğu yerden koparıyor. Ama bu şey de olabilir. Bu hani büyük göç, büyük bir kargaşa dedim ya. Hani belki yapılan bir yardımlar vardır. Bu belki bir olay olur, bilmiyorum. İnşallah öyle değildir. Orada yapılan yardımların kapış kapış olması da olabilir. Bir kapışma var. Yani alanın elinde kalıyor diyeyim. Bir de helikopter çıkmış. Dediğim gibi büyük bir kargaşa, büyük bir olay. Bu arada ben Türkiye haberlerini pek dinleyemiyorum. Haberleri ancak sonradan Türkiye aracılığıyla tanıdıklardan alabiliyorum. O da bazen sonradan oluyor. Çünkü benim Türkçe kanalım yok. Pek fazla da zaten televizyon izlemiyorum. İşlerim çok yoğun olduğu için. O yüzden bazı şeyler olmuş olabilir benim bilgim dışında. O yüzden bazıları yazabiliyor hani haberlerde çıktı falan, yani oradan alıntı gibi. Ama maalesef yani olanlardan pek haberim yok, Türkiye'de olup bitenlerden. Ama bu kargaşa Avrupa'da da olabilir yani illa ki hani Türkiye'de değil, çünkü Avrupa'dan dinleyenler de var. Ve maalesef şu anda Avrupa'nın içi de karıştı diyeyim. Trump sayesinde. Ama inşallah her şey yoluna girer. Umulduğu gibi büyük bir felakette çıkmaz.
Kısa kısa yollar var. Ama aydınlık. Bir tane sanki bir ağaç gövdesi. Kurumuş bir ağaç ama bu yeniden dallanıyor. Yeniden bir açık buluyor. Yeşermeye başlayacak. Hani belki bir şeylerden vazgeçtiyseniz olmayacak diye. Yani bunun için yol açılmış. Açılmış da sanki böyle oradan da umudunu kestiğiniz için belki hani olmaz diye beklentiniz de kalmamış. Çünkü böyle kafa arkaya dönül, o yola doğru dönmemiş, geriye doğru dönmüş, eliyle de sanki bir iteleniyor. Hani artık gerekmiyor der gibi. Acayip yazılar çıkmış da sanki kod gibi zor okunuyor. Yani birleştirdiğim zaman bir şey yapamıyorum ama bir yani P harfi çıkmış. L harfi ama C'ye de benziyor. Pek iyi şey yapmamış ama P harfi bariz bir şekilde çıkmış. Bu harflerle ilgili bir haber duyabilirsiniz. Biraz hüzün var sanki gözlerde böyle, hani bazen bir şeylere umutsuzca bakılır, hüzünlenilir ya, keşke böyle olsaydı ya da olmasaydı, neyse artık. Ama P harfiyle ilgili bu.
Ama dediğim gibi bu yola açılan dileğinizle alakalı olabilir. Yol açılmış ama artık size de lazım değil sanırım. <laughs> Hani geçti borun pazarı hesabı. Yine şey yakınlarında ağız taraflarda paralar çıkmış. Bazılarınıza büyük paralar var. Ama bunlar da bir şeyin paylaşılmasından dolayı veya satılmasından elde edilecek olan bir pay olabilir. Evet, yollar temiz çıkmış. İki kişiyle ağız ağza vermiş bir görüşülme var. İki kişi. Hem burada var hem orada. Yani sanki bu iki kişi bir şeyleri yani birbirlerini böyle iteliyorlar. Yani üstlerinde de ayak çıkmış ama ayakları birleşmiş aileden biri olabilir bu. Bir hani şeylik olabilir ama sanki bir özür var, bir geri dönüş olacak. Ama bu geri dönüş sanki kabul edilmeyecek gibi, can sıkıcı çünkü. Hani kalp kırıldıktan sonra özür dilese ne olur, dilemese ne olur. Ama bir yerden de kuş gelmiş, bir yerden haber var. Üç parça şey var. Üç parça para var. Gelecek. Dediğim gibi bu bir şeylerin satışından ve mal paylaşımından gelen bir para olabilir. Ama bu el pençe divan duran kimse biraz zorlanacak. O özür dileyen belki de yaptığının bedelini çekecek, bilmiyorum ama yani el pençe divan denmiş. Yani sanki ağzıyla kuş tutsa bundan sonra eskiyi bulamaz. O şekil.
De güzel şey çıkmış, kurdela çıkmış, tertemiz, aydınlık. Bir şeyin kutlaması olabilir veya da bir hediye alabilirsiniz. Belki de 14 Şubat için almışsınızdır bile. Çok güzel bir fiyonk çıkmış. Epey oldu bunun da içeri. Suyu da kalmamış ama hane tertemiz. Etrafta biraz dedikodu var ama az buçuk size artık o gelmeyecek diyeyim, uzak sizden. Haneyi kapatmışsınız. Ya kapatmışsınız ya da artık o söylenenleri duymuyorsunuz artık. Yalnız bir böyle hane dışında biri böyle bir timsah yatıyor, uyuyor, bekliyor. Sanki bir şey kolluyor. Fırsat kolluyor. Ama aydınlık da çıkmış. Şimdilik o fırsatı bulmayacak ama dikkat edin, o fırsatı vermeyin. Şöyle döndüreyim. Bak kısmetler var. Balık kısmetler çıkmış. Ama bu kısmetlerin önünde yine o şey var, yani bir engeli var o kısmetlerin. Sanki biri bunu engelliyor. Birisi tarafından engellenen bir şeyler var. Ya bir yerden bir başvurunuz onaylanmıyor veyahut da ipe un seriliyor bir şekilde. Yani aslında peş peşe şeyler buraya girmiş balıklar. Önleri de açık ama dediğim gibi bir engeli var. Ama yani o önleri açık olmasına rağmen gidemiyorlar. Bir onay, bir yetkili birden bir şey gerekli veya da birisi bu işi zorlaştırıyor yani. Belki bir şey, bir anlaşma sunuluyor ama birisi onu kabul etmiyor. O da olabilir. Evet, bugünlük de bu kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için, dinlediğiniz için, beğeni attığınız için teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. İyi akşamlar.